Hazır mıyız?
Hazırım.
Tuvalete girmemiz lazım.
Gitti merkez.
Aa, kapıdalar ama biz bir üstümüzü değiştirelim hemen. Hadi Helmut, hadi Helmut. Çok özledim seni.
Ben de seni.
Gel Leroy, gel. Hatırladın mı beni?
Merhaba, merhaba, bu sesi nereden tanıyorum acaba?
Hadi ama Norris, Simon Turner'la konuşuyorum. Eski günlerdeki gibi he. İşte karşındayım, dediğim gibi Simon Turner ben Akın.
Yani sence de yapılan biraz saygısızca değil miydi? Haber vermeden çekip gitmek.
Benim karım mısın sen? Valla ben Simon Turner. Merhaba.
Simon?
Simon Turner, 1977 Amerika, Atlanta, Midtown. Simon Turner ben Leroy. Siz bayağı büyümüşsünüz.
45 yaşındasın.
Çok hoşuma gitti. Bayağı isminizi de duymaya başladım.
İyi duymazsın ahbap.
Yapılan iyilikler çok bilinmiyor. Genelde kötü yayılıyor.
Hoş geldiniz LS'e. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Peki sesin titremeden insanlarla nasıl konuşabiliyorsun? Yani bu şehirde kendini büyük gören ya da insanların büyük saydığı çok kişinin sesinin titrediğini gördüm. Ama senin sesinin kimsenin karşısında titrediğini görmedim.
Artık yeni bir dönem başlıyor.
Nani o itten da yo Simon-san?
Çok sevindim beni çağırmana bu arada. Yani hiç beklemiyordum ama çok onore oldum şu anda.
Sana bir dost olmak için geldim yani. Saygıyı hak eden insansın ve saygı göreceksen saygıyı hak edecek insandan göreceksin.
Birilerine abi ya da kral demeden bu çark dönmeyecektir. Çünkü taraf olmayan bertaraf olur James. Biz kimseye kral demedik. Kimseye de abi demeyeceğiz.
Sen bu adamlara ne sözü verdin ki?
Onları geliştireceğim. Bir yerlere getireceğim dedim. Bir sözümün de arkasındayım. Bir yerlere gelecektir.
Orada kavgalıyız. Orayla ayrıldık. Sen de tarafında takılıyoruz. Orada da emin ol birçok kez dedektifler tarafından takip edildik. Birçok kez farklı araç giriş çıkışlarını gördük. Bizim garaj tarafına. Paranoya olduk. Yani dediğimiz kısım o. Her daim ipin üstünde gibi hissediyoruz. Bu bir şey söyleyeyim mi? Bu beni geliştirdi. Ben bunu hissedebiliyorum. Olgunlaşmama yardımcı oldu. Federal'e girdim çıktım. Bu yüzden bu tarz şeyleri biz negatif olarak değil pozitif olarak alıyoruz. Başta ne varsa, ne yapmamız gerekiyorsa onları öğrendik. Öğrenmeye de devam ediyoruz.
Tanrı'ya şükürler olsun ki yaklaşık iki tane kardeşini toprağa vermedin. Bir tane kardeşini aradan bırakmak zorunda kalmadın. Takıldığın mekan taranmadı ya da molotoflanmadı. Tanrı'ya şükürler olsun ki kız arkadaşın kaçırılıp seni tehdit etmediler. Tanrı'ya şükürler olsun ki kafasında helikopter dönen bir grup olmadınız. Tanrı'ya şükürler olsun ki kardeşleriniz her gün kaçırılıp dövülmedi. Ve tekrar Tanrı'ya şükürler olsun ki hakkınızda bu kadar, benim kadar dedikodu olmadı. Bence de iyi gelişmişsiniz.
Duvarına bir yazı yazılmış.
Ne yazılmış?
Buranın asıl sahipleri geldi yazıyor. Nasıl cümle ama?
Fiyakalıymış.
Sence kim yazmıştır bunu?
Yeniden bir yapılanma kuruyorum ve yanımda da artık dost da değil kardeş görmek istiyorum. Bu arada orospu çocuğuna bir şey yapsaydım kalkıp burada açıkça söylerdim ve bunu söylemekten de keyif alırdım, emin olun. Bir şey daha ekleyebilir miyim?
Tabii.
O orospu çocuğuna dediğim gibi bir şey yapmak isteseydim muhakkak yapardım.
Evet.
Simon, şimdi sen nesin?
Simon Turner, 1977 Amerika Atlanta Midtown. Size orospu çocuğu demedim ama.
Tarık'a dedin ama.
Çünkü Tarık bir orospu çocuğu.
Ben Simon verdi bana emri dedi.
Ha, emir verebilecek kadar olmuşsam ne mutlu bana. Tanımakla kalmayıp kendisinin yeteneksiz bir piç kurusu olduğunu düşünüyorum. Tamam.
Alessia 4 kere orospu çocuğu dedi. İndirim uygulasam benim ağzıma yüzüme sıçmazlar mı? Sen gerizekalı mısın? 4 kere adam senin ifadende bunu söylemiş.
Haklısın.
Nasıl indirim uyguluyorsun diye.
Bay Anderson, kime söyledim onu?
Tarık Kırat'a.
Teşekkür ediyorum. İbo.
Efendim.
Bu adamlarla alakalı ne biliyoruz?
Peki bu İrlandalılarla hiç bağın oldu mu?
Geçen gün oldu. Onlarla da görüşeceğim.
Evet.
Bir denge sağlamak istiyorum.
Konu dediğin şeyi biraz daha açabilir misin?
O zaman biraz daha genital bölgelere inelim. Buraya giren ve sizi rahatsız eden orospu çocuklarıyla hiçbir alakam yok. Ve benimle yürüyen hiçbir dostumun ya da kardeşimin alakası olmadığını açık yüreklilikle sizlere söylerim. Çünkü taraf olmayan bertaraf olur. Kane.
Benim bu şehirde gördüğüm insanların çok gereksiz respect attığı korkudan. Bu kadar korkan adamların aslında nasıl bir şeylerin başında durabildiğini de anlamıyorum.
Şehrin belirli bölgelerinde bombalar patlayacak. Kimsenin ya da dostlarımın bu bombalardan etkilenmesini istemem. Onlar krallara kral dediği için şu an yaşıyorlar.
Evet.
Ben de krallara kral demediğim için bu haldeyim. Aramızdaki fark bu.